Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Wacky Wizards'da gelen yeni gizli güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu sefer biraz daha farklı bir şeyler geldi oyuna. Normalde bilirsiniz genelde bir tane görev gelir, o görevden kazandığımız iksirle de her şeyi deneriz ama bu update ile aslında oyuna altı tane yeni eşya geldi de diyebiliriz. Biz o zaman en iyisi hızlıca videoya başlayalım. Kafanızı çok karıştırmaya gerek yok. Şimdi bu update'e gelen hiçbir eşya için görev vesaire yapmanıza gerek yok. Direkt gidip alabiliyorsunuz. İlk eşyamız buradaki abimizin yanında gördüğünüz gibi burada garip bir şey var. Cidden bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle diken kapan gibi bir şey. <laughs> Hemen bunu bir kazana koyup bakalım neler olacakmış. Böyle altı tane farklı farklı şey var abi oyunda etrafta ve... E, ne olduk be? Sanırım bir ünlünün veya bir yapımcının bir kıyafeti olduk. Değil mi? Aynen öyle bir şeyler ama kurbağa bacaklı... <laughs> Kurbağa bacaklı olmasa iyiydi. Zaten çok büyük bir update olmadığını oyunun kendisi de söylüyor. Gördüğünüz gibi yeni gelen sadece dokuz tane iksir var. Bunların hepsini bu videoda denemeye çalışacağız. İkinci gelen eşyamız havuzun hemen sol tarafında, şöyle yüzdüğümüz zaman burada bir kutumuz var. Bakalım bunu içtiğimiz zaman ne olacakmış? Ve kafama bir şeyler geldi. Ee, bende çok gözükmüyor ama. <laughs> Selahattin, deney tüpü olmak ister misin? Dur, Marvin var ya, Marvin'e de içirelim, yazık. <laughs> Susamıştır şimdi o da. Evet abi, hepimizin tipi mükemmel oldu. Marvin'e ne oldu? Aa, Marvin'in bacakları gitti. Marvin'e bir şeyler oldu ya. İyi misin be? Bu ne arkadaş, tiplere bak. <laughs> Bu hayvanın Türkçe ismini cidden bilmiyorum ama axolot galiba yani. O hayvanın bir benzeri oldu. Kafamız böyle garip bir şey oldu. Hemen üçüncü eşyamıza gidelim. Bu için çöle gitmemiz lazım. Ve çöle geldiğimizde ilk kaktüsün üzerinde bir tane gözlük var gördüğünüz gibi. Hemen bakalım bundan ne olacak. Şimdi de ee, büyücü olduk abi. <laughs> Marvin gel seni büyücü yapayım, zaten çok istiyordun da senin bacakların yok ya arkadaş. <laughs> Heh, tamam artık var, sorun yok. Çok tipsiz oldun ama ya. Şu tipe bak, tipe. <laughs> Şu an üç tane iksirimizi bulduk bile. Geriye toplam üç tane daha kaldı. Bunlardan biri büyücü Oz'un yanında. O da buradaki çimenlerin arkasındaydı. Gördüğünüz gibi burada kendisine özel bir yer var ve buraya bir kazan düşmüş gördüğünüz gibi. Bu kazanın içinde de bir kutup ayısı kafası var sanırsam. Yani kutup ayısı kafası içiyorsak büyük ihtimalle kutup ayısı olacağız ama e, evet. <laughs> Bazen mantıklı şeyler güzel oluyor. <laughs> Geriye son iki tane eşyamız kaldı. Onlar da Goblin köylerinde. Hatırlıyorsunuz ki ben Goblin update'i geldiği zaman buralara bakmıştım ve cidden buraya bir eşya gelmiş. Gördüğünüz gibi ayıcık kafası kendisi ve bayağı tatlı da gözüküyor. Hemen şöyle koyalım bakalım. Yani büyük ihtimalle şimdi ayıcık olacağız. Ve evet. <laughs> Şaşırmadım ama bayağı tatlış bir karakter olduk. Marvin ya vallahi korkuyorum senden artık, tipe bak ya. Kalan son eşyamız da yine Goblin köyünde. Az önce sağ tarafa gitmiştik, bu sefer sola gideceğiz sadece. Ve buradaki taşın arkasında bir şapka var. Bayağı da güzel bir şeye benziyormuş. Bakalım ne olacak bundan. İçiyoruz ve ee, sandalyeye oturuyoruz abi. Merhaba arkadaşlar, video çekeceğim. Niyeyse böyle garip bir şey oluyoruz. Böyle sandalyede oturup önünde de klavyesi olan garip bir tip olduk abi. <laughs> Bu ne ya, ne kadar güzel gidiyoruz bununla. Sandalye hızlıymış bak, beğendim bunu. <laughs> Şimdi şöyle bir bakalım neleri keşfedememişiz. Gördüğünüz gibi buradaki her şeyi bulduk. Sadece üç iksiri bulamamışız. Bunlar da ikişerli şeylermiş. Yani iki tane eşyayı birleştirmemiz lazım bunları bulabilmemiz için. Bu arada gördüğünüz gibi toplamda yüz beş tane premium item var. Onlar da buradaki sanırsam. Ve ben toplam doksan bir tanesini bulmuşum yani. Baksana ya, hepsini neredeyse bulmuşum. Normal eşyalardan da iki yüz on yedi tanesinin yüz seksen beşini bulmuşum. Cidden çok fazla. O zaman ben buradaki üç tane iksiri hemen bulup geleyim. Bir iksir için kendimizi kullanmamız lazımmış. Ben zaten buraya kaydetmiştim kendi iksirimi. Hemen şöyle yükleyelim. Bunun üzerine direkt Axolot'u koyacağız. Bakalım nasıl bir şeyler olacakmış. Marvin gel. Seni de koyabiliriz aslında ama e, sen birazcık bozuksun ya. <laughs> Hemen şöyle ekledik ve bakalım ne olacağız. Şöyle lıkır lıkır içelim. Ve Eee ya neden ben hep tipsiz bir şeyler oluyorum abi? Bu ne ya? <laughs> Marvin lıkır lıkır iç kardeşim. Oh yarasın koçuma ya. E, senin şeylerin döküldü ama normal mi bu? <laughs> Deli sen de iç bakayım. Axolotl kardeşliği ya. E, Marvin'e bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Marvin pek iyi değil. Gelin yüzmeye gidelim ya. Birazcık deniz görelim arkadaş. Burası deniz değil ama olsun be. Zaten tipsiz tipsiz. <laughs> Ya bu ne kadar kötü yüzüyoruz ya. Bu ne abi? Düşünsenize yüzerken böyle bir şey böyle bacağınızın arasından gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne kadar tatlı gözüküyorum böyleyken ya. <laughs> Güzelmiş mi? Ben bayağı bir beğendim bunu. Şimdi o zaman diğerlerini aramaya devam edebilirim. Bir başka yeni bir iksirimiz gelmiş ama bu update ile alakalı değil. Önceki eşyalarla yapılıyor. Kuş ve fasulye eklememizi istiyor. Yani ee, garip bir şey olacak galiba. <laughs> Ve abi şey ee, uçan bir fasulyeyiz biz. <laughs> Gel kardeşim götüreyim seni. Atla abim, atla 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 gidiyoruz. Ya bu ne ya? Yeter ya. Bıktım abi. Ve son bir eşyamız kaldı. Bakalım bunu bulabilecek miyim? Aa başım döndü. Dur. <laughs> Dengemi bozdular arkadaş ya. Son iksirimiz cidden çok garipmiş. Biliyorsunuz ki arı güncellemesi geldiği zaman uykucu bir arımız vardı. Ve sadece bir kez kullanabilmiştik onu. Ama artık bu değişmiş. Bir daha kullanabilecekmişiz. Hemen şöyle gidip alalım o zaman. Ee, sen arı olarak sayabilir miyiz ya? Yani fasulye de arı ama. <laughs> Hemen buradan aracımızı alalım. Hala uyuyor ya arkadaş. O kadar sallandık ama neyse sorun yok. Bu aramız ile noodle birleştiriyoruz yani. Nasıl bir şey olacak ya arkadaş? <laughs> Ve içtiğimiz zaman ana bu ne? Daha uzun bir ara aldık. Normalde biraz daha kısaydık ama garip oldu ya. Bu ne ya? Bir de şuna hız bastık mı? <laughs> Eşek arasına benzedik cidden ya. Bu ne arkadaş? Kocaman olduk. Sen kaç benden. Ya da kaçma, ben yamuluyorum zaten. <laughs> O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun bir video maalesef olmadı. Çünkü update küçüktü. De ben ne oluyor ya? Ben, ben ba, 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 şey. Heh, tamam. <laughs> Dediğim gibi zaten update çok büyük bir şey değildi. Birkaç tane eşya gelmişti sadece. Eğer başka videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Eee...